Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ne dersiniz arkadaşlar? Şu elimdeki arkadaşlar, tavana atıyorsunuz, yapışıyor bu. Şimdi size göstereceğim. Bakın. Bakın, görüyor musunuz? <laughs> Bakın. Tavana iyi bakın. <laughs> Oh, düştü. Bakın. Oh. Bakın bir de şöyle atayım. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, video gene başladı. Ee, şimdi atıyorum gene tavana. Oh, oh. Atıyorum. Video. Gözbel sizi bak. Gördüğünüz gibi tavana yapışıyor şuradaki. Ve sonra tavandan iniyor. Bunu nereden aldınız dersiniz arkadaşlar. Edirne'de e, kanki bir şeyden aldım. Şöyle bir şey. Böyle tavana atıyorsun. Yapışıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yani. Çok güzel, siz de alın. Ben bugün video çektim arkadaşlar. Bay bay.